Have you ever felt?
Are you listening? Damn. Uh.
Tamir Et'ten hepinize merhaba arkadaşlar. Yorumlarda çok soruyorsunuz tablet tamiri gelsin. Evet, bugün sizin için tablet tamiri yapacağım. E, şöyle ki bu tableti daha önce bit pazarından almıştım. Hikayesini anlatırım. Ondan önce bir şey söylemek istiyorum. Instagram adresim tamiret sıfır. Yakında kendi Instagram hesaplarımızı da açıklayacağız ve bunu tamiret sıfır adresinden yapacağız. Takip ederseniz bildirimleri de hemen görürsünüz. Ayrıca kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Ve beğendiyseniz like tuşuna basmayı da unutmayın. Hadi videoyu şimdi geçelim. Tabletimiz Concord Flyfix C yedi yüz modeli. sekiz gigabayt hafızası var. Quad core işlemciye sahip basit bir tablet. Bakın ekranı kırık. Ben bunu daha önce bit pazarından yirmi liraya satın almıştım. Bit pazarları açıkken çok önceden çekmecede duruyordu. Siz yorumlarda çok yazdınız tablet tamiri gelsin diye. O yüzden bugün çekmecede elime attım. Bu tablet geldi. Bunu ekranını değiştirelim dedim. Ekranda sipariş etmiştim öncesinde. Büyük bir internet sitesinden seksen ya da doksan lira arasındaki bir banta satın almıştım ekranı. Çok yüksek meblağ değildi. Ama bu tablete göre, yani o kişiden kişiye göre değişir. Böyle bir tablet almaya kalksanız şu an dört yüz lira civarındadır. Ama çocuğunuzun evde duran böyle bir tableti varsa değerlendirmek istiyorsanız oyna, oynasın diye hani ekran alıp kendiniz takabilirsiniz. Bu videoyu bu yüzden hazırladım. Yani buradaki benim kanaldaki amacım zaten evde sizin yapabileceğiniz tamirleri göstermek. Ekran değişimi, dokunmatik değişimi olsun. Bu da internetten sipariş ettiğim ekran. Bakın üstünde de her zaman bahsettiğim konu yazıyor. Koruyucu filmini çıkartmadan test ediniz. Yani her zaman bahsettiğim konu. Jelatinlerini sökmeden, flexlere zarar vermeden üstünden takın. Ekran olur, dokunmatik olur, cep telefonu için de geçerli. Bu tablet için de geçerli. Dolayısıyla bir bozuk çıktığı zaman bu malzeme on dört gün içinde iade hakkınız var. Her zaman yorumlardan bana soruyorsunuz bunu. İnternetten satın aldım, bozuk çıktı, arızalı çıktı, ne yapacağım? Arkadaşlar zarar görmezse, jelatinler sökülmezse on dört gün içinde iade edebiliyorsunuz. Bunu da dipnot olarak ekleyin buraya. Bakın ekran geldi görüntü. Ekran sağlam. Parlaklığı da güzel. Bu model için gayet yeterli bir parlaklık. Batarya e, lehimle batarya kutuplarını ayırıyorum ben. Herhangi bir sakatlık çıkmasın diye. E, lehim makineniz yoksa anakartı sökersiniz vidalarla. Bataryayı da alttan kaldırırsınız. Ekranda yapışık çünkü. O şekilde de ayırabilirsiniz. Benim kolayıma böyle daha çok geliyor. O yüzden lehimle kutubu söktüm. Diğer kutubu da sökeceğim şimdi. Şu kamerayı falan çıkartalım yerinden. Bütün malzemeleri sökeceğiz çünkü hepsi ekranın üstünde yapışık. Yani ekranın üstünde ekstra bir plaka ya da ara kasa yok bu tabletlerde. Direkt ekranın üstüne anakartı da bataryayı da yapıştırmışlar. Hatta kamera bile oralarda yapışık. Bu batarya, e, bu tabletler çok basit tabletler. Ülkemizde dolar yüksek olduğu için biraz yüksek şu ara fiyatları ama normalde bence ederi bunların iki yüz lirayı geçmemesi lazım. Ama şu, şu ara piyasada üç yüz elli dört yüz lira civarı satılıyor bunlar maalesef.
Siz kontak spreyi de kullanabilirsiniz. Batarya inatçılık yaparsa, yapışkanı çıkmazsa. Benim böyle kontak spreye benzer elimin altında hemen bir şırınga vardı. İçinde zaten ona benzer bir madde var. Onu sıkıyorum. Kontak spreyi şimdi çekmeceden almayı üşendim, uğraşmak istemedim. O da aynı işi görüyor. Amaç oradaki yapışkanı etkisiz hale getirmek. Sadece bu. Sonra ekrana ulaşacağız bataryayı çıkardıktan sonra. Batarya çıktı kolayca, gördünüz. Şimdi sıra ekranı sökmekte. Basit. Korkulacak hiçbir şey yok. Siz bir fotoğraf çekersiniz. Malzemeleri sökmeden önce, ekipmanları sökmeden önce tabletin üstünden. Ki nereden neyi söktüğünüzü unutmayın. Çünkü bir herhangi üstünde bir plastik yüzey yok. Hani şunu şuradan söktüm falan filan bir oturtabileceğiniz bir yüzey yok. Düz ekran. Yani öyle komplike bir şey değil. Ezbere yapıştırılmış işte üstüne tabletin. Dokunmatiğe burada zarar vermemeye özen gösterin. Yeni ekranımızı şimdi takabiliriz artık. Çünkü test ettik zaten, çalışıyor. Bir sıkıntı yok ekranda. Şöyle bir fırça setim var. Çin'den satın almıştım. Kamera falan lens temizliği için kullanılıyor aslında. Böyle dokunmatik yüzeyleri, ekranları da temizliyor. Fiber uçları toz kalmadığına emin olmak için bunu kullanmakta fayda var. Ya da evde siz bezle de silebilirsiniz. Yani tozlar kalıyor çünkü. Ve ekranı yerine zaten böyle oturtuyoruz. O direkt oturuyor. Herhangi bir şey yapmamıza gerek yok. Tam bunun ebatında çünkü kendi ekranı. Köşelerden bant yapıştırıyorum ki tutunsun iyicene, çıkmasın yerinden.
Şimdi sıra söktüğümüz tüm malzemeleri yerine oturtturmaya geldi. Yukarıda ses açma kısmı, ses açma kapama, on off düğmelerini yerleştirdim ilk önce. Zaten anakartın switchleri oralara denk geliyor. Sonra anakartın vidalarını tekrar sıkıyorum. Söktüğüm bataryayı tekrar lehimliyorum anakarta. Sonra bataryayı ekranın üstüne tekrar yapıştıracağım. Onun yapışkanı tutar muhtemelen zaten. Hala yapışma özelliği var üstünde. Ekstra bir bant yapmama gerek yok bence. Şu kablolar da toplu dursun diye şunu da yapıştıralım yerine. Hotluk yaptığı zaman flexler yukarı doğru kıvırmaya özen gösterin. Aşağı doğru kıvırmayın. Yani flex'in bittiği, sokete girdiği yere doğru. Aşağı doğru yaparsanız flex'e zarar verebilirsiniz. Yukarıda toplama yeri var onun. Oraya doğru kıvırın. Ve ekranı da taktık, hoparlörü taktık, anakartı da oturttuk yerine. Her şeyi, bataryayı filan hepsini taktık. Sıra geldi tekrar bir ekranımıza bakmaya. Gayet basit. Arka kapağı bunun vidalı değil, tırnaklı. Hemen oturuyor yerine zaten. Yalnız dokunmatiği bayağı çizik gibi. Yoksa üstünde bir jelatin mi var? Evet, üstünde jelatin varmış. Aslında çizik değil. Kameranın oradan belli zaten jelatin oldu.
Parlaklık son seviyede şu an. Gayet güzel ama ekran çizik olduğu için dokunmatik pardon. Biraz sönükmüş gibi görünüyor. Çocuklar için ideal. Ufak çocuğunuz varsa malzemeleri de ucuz. Böyle bir tableti evde değerlendirebilirsiniz ya da sağdan soldan internetten bit pazarından yirmi otuz liraya alıp bir ekran takıp oynaması için ona verebilirsiniz. Çünkü bunların parçaları gayet ucuz. üç yüz dört yüz liraya bu tablet alınmaz bence. İkinci el bir şey alın, böyle tamir edin. En mantıklısı o. Bu video bu kadar arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanala hala abone değilseniz lütfen abone de olun. Instagram adresim tamiret sıfır ve bir diğer kanalım da var. O da Tamirat Master. Oraya da abone olursanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.